Merhaba arkadaşlar, geri döndüm. Evet, uzun bir süredir arada değildim ve 120 abone ulaşamadık. Bu üzücü. Ama bugün ilk defa bir yemek videosu yapacağım. Dur. Bir amcam geldi. <laughs> Amcam geldi, bu yüzden iki kere durdurdum. Her neyse. Yaptığım basit yemek <laughs> çilekli çikolatalı ekmek. Bazılarınız bunu bilir. Burada birazcık çileğimiz var. Ben bunları doğrayıp geliyorum. Arada bir gösteririm. Arkadaşlar şimdi göstereyim dedim. Bu arada bu videoda çok fazla durdurma yaptım. Kenardan kenardan kesiyorum. Yeterli sayıda olmadığını düşünüyorum. Yani fazla fazla koymuş olabilirim. Ve kopsana. Herhalde yemek zorundayım. Düştü. Aslında aynı şeyler olacak. Bu yüzden durduruyorum. Çok fazla. Arkadaşlar, çileklerimiz hazır. Ama bunları bir köşeye alalım. Burada ekmeğimiz var. Ve özel ve en önemli malzememiz çikolata.
Şimdi içini açın ve ekmeğin içine alın. Ekmeğin içine alın. Alacağım. Ve bunun da size küçük bir şey daha göstereceğim. İşte. Harika. İçini açın. Ve ekmeğin içine hızlıca sürün. Ama dikkatli olun, etrafı batırmayın. Birazdan geliyorum. Bay bay. Evet arkadaşlar. Ekmeğimizin içine tüm, tüm çikolatayı sürdüm. Şimdi içine çilekleri koymakta. Size gözükmesini sağlayayım. Şöyle. Videonun süresini 10 dakikadan kısa yapacağım. Eğer fazla çilek olursa da ne yapayım? Yerim. Ve içine odacıklar yerleştirdim. Bu sayede bu arada size bir şey diyeyim. <laughs> Bir şey yaparken şarkı söylemeyi seviyorum ama mırıldanırım. Ve bazıları fazla oldu. Upsi. Şimdi geliyorum. Bu arada çilekleri yıkamıştım. Demeyi unuttum. Peçeteyi alacağım. Doğru ya. Bir peçeteliğin arkasına koyduğumu unutmuşum. Bu arada bu tuvalet kağıdı değil. Sarıp geliyorum. Şuna bakın. Yeme zamanı.
Bunu yapmış olabilirsin. Kolay bir yemek. Ve olamaz. Ve size bir alıntı göstereceğim. Görüşürüz. Bu arada bu hafta Ninjago izleyeceğim. İsteyenler de izlesin. Bay bay.